Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili oğlaklar, canım oğlaklar, sizi seviyorum. Gerçekten kurumsal kafanız, mantığınız, aklınız, yönetme kabiliyetiniz, insanlara bakış açınız, kararlılığınız, zaman zaman böyle içinizde yaşattığınız içsel güvensizliğe rağmen, çünkü güven duygusu sizin için çok önemli. Güvenemediğiniz, güven vermeyen ilişkilerden genelde kaçıyorsunuz. Haklısınız, her şeyin doğru çerçeveler içinde ve mantıklı bir şekilde idare edilmesinden yanasınız. Sözünüz birdir. Bazen çok çekimsersiniz, insanlara kolay yaklaşmak istemiyorsunuz ve haklı olduğunuz nedenler de çok aslında. Hani sizi irdelemeye kalksak bir kitap çıkar sizden. Fakat bütün bunlara rağmen kendi içinizde aşırı sorumluluk sahibi olmanız sizi farklı kılıyor. Şimdi sizin para ile ilgili sorumluluklarınız artıyor. Evet, gerçekten Plüton Kova'ya geçtiğinden beri biraz kafanız karışık. Ve bu arada Merkür Balık burcunda. Evet, bütün gezegenleriniz haritanızın altında toplanmış. Şimdi altında toplanan gezegenler genelde kendi içinizdeki olaylardır. Çocukluğunuzda geçirdiğiniz konular, ailenizle ilgili konular, yakın arkadaşlarınız, parayla ilgili konular, bunlar daha çok gündemi kapsadığı için de siz bazı konularda yukarıyı bırakıp daha çok aşağıdaki konularla uğraşırsınız. Evet, bu hafta sevgili oğlaklarımız Satürn Balık burcunda iyi güzel gidiyor. Çünkü en azından bazı konuları daha rahat geçirmenizi sağlıyor. Baktığımız zaman özellikle sevgili arkadaşlar, çevresel ilişkilerinizde kardeşler, arkadaşlık gruplarınızı biraz daha dengelemek zorundasınız. İkizler Burcu'nda Jüpiter artık ileri harekette. İş konusunda çok çok iyisiniz. İşleriniz böyle tıkır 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 gidecek. Verilen sözlerin yerine gelmesi, taşların hızlı oturması, enerjinin hızlı akışı, aynı anda birkaç şeyi bir arada yapmanız, el çabukluğunuz, olayları çabuk toparlamanız bu haftanın en güncel konularından biri. Karşıt evinizde sadece yengeç var. Yengeç biraz sizi sarsıyor çünkü orada Mars var ve geçtiğimiz haftalarda para eviniz, karşıt finans evinizde bir dolunay gerçekleşmişti ki bomba bir dolunaydı. Sizi çok yordu. Para ile olan ilişkilerinizin dengesini bozdu. Kazandınız, kazanamadınız, geldi, gelmedi, gitti, gitmedi derken para trafiğiniz çok karışıktı.
Ama bu arada yengeçte ilişkiler. İlişkilerde biraz kıskançlıklar, sorgulamalar, karşı tarafın öfkesi, sizin kırgınlıklarınız, eskiyi konuşmanız, bütün bunlar sizin için biraz yorucu seyrediyor ama ilişkiyi düzeltmek adına da biraz fedakarlık yapmak size düşüyor diyoruz. Evet, ne diyoruz? Haftayı yeniden görüşüyoruz sevgili oğlaklar. İyi ki varsınız. Aman dikkatli olun. İlişkilerinizi sınırda bırakın. Tartışmaya çok girmeyin. İyi ki varsınız.